Vlad and Niki.
B.
Neler oluyor, ha? Arabam bozuldu. Oh.
Hı? Buraya, buraya, dur.
Oh.
Ne oldu anne?
Bir şeyler ters gidiyor. Lütfen arabamı tamir et.
Tamam.
Hadi yıkayalım.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Hadi temizleyelim. Baloncukları severim. Chris, neredesin? Chris, neredesin? Oh, Chris mi? No, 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 no! Chris neredesin? Chris, Chris.
Ne haber Mike?
Sen iyisin, iyi. Hadi içeriği temizleyelim.
Hadi gidelim.
İçerisi o kadar kirli ki. Ben değilim. Aa! Çak beşlik. Bitirdik.
Lastik basıncı düşük. Bir pompaya ihtiyacımız var. Bir delik var, onu değiştirmemiz gerekiyor.
Merak etme Chris. Chris, bir tekerlek buldum.
Mike, hadi bu havuz için.
Yeni bir tane buldum.
Bu araba için çok büyük.
Aa, büyük. Neden bahsettiğini biliyorum. Ah bu. Evet, ihtiyacımız olan şey bu.
Chris beğendin mi?
Michael tut şunu.
Aa!
Aa!
Şimdi ne yapacağız?
Hadi bantlayalım.
Yaşasın. Şimdi ona binme zamanı.
Aa! Pil zayıf.
Tamam, şimdi pili kontrol edelim. Hadi değiştirelim. Chris, yeni bir pilim var.
Araba hazır.
Hadi annenin yanına gidelim.
Neler oluyor? Oh! Ha ha ha. Ha ha ha.
Anne, anne, araban hazır.
Ne? Gerçekten mi?
Hadi gidelim, hadi gidelim. Bak.
Ah! Arabam! Ah!
Onu görüyorum.
Dur, hey dur.
Dur!
Hey dur.
Dur, dur.
Bekle, bekle. Oh!
Para.
Arabam! Seni çok özledim. Oh canım.
Bu parayla ne yapacağız?
Polisi aramalıyız. Alo, polis.
Hadi gidelim, hadi.
Tamam, hadi gidelim.
Gidelim, gidelim.
Ah, bir fikrim var.
Havalı.
Git, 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 git.
Oh, seni yakalayacağım. Aa! Hey bekle dur.
Dur. Hayır, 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 hayır. Dur.
Aa! Aha. Oh hayır. <laughs> Buradayım. 5 dakika kaldı. Aa, bir fikrim var. Ha, yaşasın. Ah. Ah.
Hayır, hayır, hayır. Bir fikrim var.
B. Tamamladım.
Aferin.
Aa, taksi. Hadi.
Okay.
Polis departmanına gidelim. Tamam. Kafe, kafe. Aa, selam, buraya gelin.
Selam.
Selam. Sizin için taze çörekler.
Polis, polis. <gasps> Dur, dur. Daha hızlı koş. Hayır, hayır, hayır.
Ha ha.
Bize yardım ettiğin için teşekkürler Chris. Rica ederim. Taksi, taksi. Ne? Hastaneye gidelim. Tamam. Dur. İşte başlıyoruz. Tamamladım. İşe yarıyor.
Bekle, bekle.
Bekle, bekle. Ah, bitti. Aa, taksi. Merhaba.
Acil, geç kaldık.
Tamam. İşe yaramadı. Sana yardım edeceğim.
Evet, evet, evet.
Evet! Yardımın için sağ ol Chris.